Türkiye'nin siyasi sahnesinde birçok parti var. Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva ve Demokrat Parti gibi partilerin durumu ortada. Bazıları aday çıkaramadı ve ilk seçimde silinip gidecek gibi görünüyor. İyi Parti ise yanlış bir kurgulanmanın bedelini ödüyor. Başlangıçta CHP seçim kazandırma partisi olarak konumlandı. Ancak kendi başına seçime girme kararı aldığında parti bölündü. Yeniden Refah Partisi ise Cumhurbaşkanlığı seçiminde doğru bir tercih yaptı. Kılıçdaroğlu'nu değil Erdoğan'ı destekledi. Bu tercih hem oyunu yükseltti hem de meclise girme şansını arttırdı. Yeniden Refah Partisi'nin görevi sadece AK Parti'ye seçim kazandırmak değil. Kendi başına seçimlere girebilir. Ancak bu yapılırken yanlış yerde konumlanmamaya, Saadet Partisi'nin yaptığı hataları tekrarlamamaya ve yanlış hedeflere ateş etmemeye dikkat etmelidir. Yanlış yerde duranlar siyaset sahnesinden bir bir siliniyor. Yeniden Refah Partisi'ni de böyle bir tehlike bekliyor. Yerel seçimlerde kendisini yanlış yere konumlandırdı. AK Parti'nin yeniden aday göstermediği eski belediye başkanları veya FETÖ'cü eski siyasilerin etkisiyle İntikam Partisi'ne dönüşüyor. Yeniden Refah Partisi'nin siyasetteki tek misyonu AK Parti'ye kaybettirmeye dönüştü. Yerel seçim sürecinde Yeniden Refah Partisi'nde iki tehlikeli eğilim baskın çıktı. AK Parti'nin aday göstermediği eski AKP'liler, Erdoğan'dan intikam almak isteyen eski FETÖ'cüler. Maalesef Fatih Erbakan'ın partisi FETÖ'cülerin Erdoğan'la hesaplaşma partisine dönüştü. Merhum Erbakan'ın dava arkadaşlarından Suat Pamukçu, Yeniden Refah Partisi Genel Sekreterliğinden istifa ederken Yeni Şafak'ta yer alan röportajında FETÖ tehlikesine dikkat çekti. Genel Başkan'ın yanında varlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Israrla ittifaka karşı olanlar kesin FETÖ'cüdür. Bu FETÖ'cülerin de şu anda tek hedefleri Reis-i Cumhur'dur. İntikam almak duygusuyla yanıp tutuşuyorlar dedi. FETÖ Yeniden Refah Partisi'nde sadece intikam almak isteyen eski AK Partililerin değil, aynı zamanda Erdoğan'la hesaplarını görmek isteyen FETÖ'cülerin de Truva atına dönüşmüş durumda. Fatih Bey, bu FETÖ değil miydi? 28 Şubat'ta televizyonlara çıkıp merhum Erbakan'a başbakanlıktan çekilmesi için çağrı yapan. Bu FETÖ değil miydi? 28 Şubat'ta Erbakan Hoca'yı devirmek isteyenlerle işbirliği yapan. Televizyonlara çıkıp Erbakan'a beceremediniz artık bırakın çekilin diyen. Merhum Erbakan hayatta olsaydı FETÖ ile işbirliği mi yapardı yoksa onlarla mücadele mi ederdi? Fethullah Gülen hayatı boyunca Erbakan'la mücadele etti. Bunun uğruna 28 Şubatçılarla bile işbirliği yaptı.
Erbakan da bugün hayatta olsa FETÖ ile mücadele ederdi. Peki Fatih Erbakan FETÖ'cülerle işbirliği yaparsa bu doğru olur mu? Siz FETÖ'cülerin Erdoğan'la hesaplaşmasına niye alet oluyorsunuz? Fatih Bey, unutmayın ki bunlar güçlendiğinde ilk olarak sizi devirirler. Siyaset merhum Erbakan'ın deyimiyle bir milli şuur meselesidir. Önce şahıslar değil, dava gelir. Koltuk uğruna değil, dava uğruna siyaset yapılır. Erdoğan merhum Erbakan'ın hayali olan ve uğruna mücadele ettiği ne varsa gerçekleştirdi. Merhum Erbakan Ayasofya'ya vurulan zincirlerin kırılacağını söylerdi. Erdoğan ise Ayasofya'yı ibadete açarak bu hayali gerçekleştirdi. Siz de o açılışta bulunanlardan birisi oldunuz. Ayasofya'yı açtığı için mi bugün Erdoğan'ı kaybettirme partisi oldunuz? Erbakan Hoca Merve Kavakçı'yı milletvekili yaparak başörtülü bir vekil meclise sokan liderdi. Bu nedenle hedef haline geldi ve başörtüsü yasağını kaldırmak istediği için partisi kapatıldı. Kendisi siyasi yasaklı hale getirildi. Ancak Erdoğan başörtü yasağını kaldırdı ve bugün Türkiye'de başörtülü milletvekilleri, bakanlar ve valiler bulunuyor. Başörtülülerin okullara alınmadığı dönemden başörtülü rektörlere gelindi. Başörtüsü yasağı beni ilgilendirmez demeyeceğinizden eminim. Ancak Fatih Bey, siz başörtüsü yasağını kaldıran Erdoğan'ın kaybetmesi için mücadele eden bir parti konumuna düştünüz. 28 Şubat döneminde Erbakan'ı başbakanlıktan istifa etmeye zorlayan 28 Şubatçılar bugün hapiste. Erdoğan 28 Şubatçılardan Erbakan'ın hesabını soran lider oldu. Ancak bugün 28 Şubatçılar ve 15 Temmuz'u gerçekleştiren FETÖ'cüler kol kola girmiş durumda ve Erdoğan'ın kaybetmesi için çalışıyorlar. Peki Fatih Bey, siz onlarla aynı safta yer alıyorsunuz. Bu tehlikeleri görmüyor musunuz yoksa kişisel hırslarınız daha mı önde geliyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan, Erbakan'ın 85 yaşında hapse girmesine izin vermedi. Erbakan'ın hapse girmesini engelleyen yasayı çıkardı. Ahmet Necdet Sezer veto etti. Erdoğan tekrar çıkardı. AK Parti iktidarında Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Erbakan'ın hapis cezasını affetti. Benim iktidarım döneminde Erbakan Hoca hapse girmeyecek diyen Erdoğan'dı. Erbakan Hoca'nın ailesine olan vefası ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konudaki katkıları takdire şayan. Erbakan Hoca'nın miras paylaşımı gibi hassas konularda da yardımcı olmuş olması vefalı bir lider olduğunu gösteriyor. Siz de Erbakan oğlu olarak bu vefayı sürdürdüğünü düşünüyorum.
Erbakan'ın ailesine ve davasına büyük hizmetleri olan Erdoğan'ın tasfiye hesaplarına alet olmayacağına inanıyorum. Muhalif medya geçmiş seçimlerde Erdoğan'ı desteklediği için Yeniden Refah Partisi'ne karşıydı. Ancak bu seçimlerde Yeniden Refah Partisi'nin AK Parti'ye kaybettirme partisine dönüştüğünü görüyoruz. Benzer şekilde İyi Parti ile ittifak yaptığı dönemde Meral Akşener'e yöneltilen hakaretler şimdi Kılıçdaroğlu'na yöneltiliyor. Bu vefa eksikliği gösteren bir yaklaşım. Bu desteklerin arkasında Erdoğan'a zarar verme amacı olduğunu düşünüyorum. Bu kişisel değil, taşıdığı değerlere yönelik bir düşmanlık. PKK'nın siyasi kolu olan HDP, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Kılıçdaroğlu ise Ümit Özdağ ile gizli bir ittifak yaptı. Ancak bu tür ittifaklar ağır bedellerle sonuçlandı. Demokrat Parti gibi sizin partinizin daha şuurlu olduğuna inanıyorum. Temel Karamollaoğlu'nun başında bulunduğu Saadet Partisi'nin 2019 yılı mahalli seçimlerinde İstanbul adayı Necdet Gökçınar'dı. Necati Gökçınar gibi muhterem bir büyüğümüzün oğluydu. Seçime girerek oyları böldü. CHP'nin kazanmasına sebep oldu. Böylece Ekrem İmamoğlu'nun aile yapısının bozulması, L.BT başta olmak üzere girdiği bütün günahlara Temel Karamollaoğlu ile birlikte ortak oldular. Şu safhada Yeniden Refah Partisi acı da olsa bazı zor kararlar almak zorundadır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayını çekmek durumundadır. Hele göçmen düşmanlığı yapan Fatih Belediye Başkan adayını istifa ettirilmesi zaten gerekmektedir. Bu kafa yapısında olanların aday olmasını milli görüş kökenlilerin, hele hele rahmetli Erbakan hocamızın dosdoğru caddesinden gelenlerin aklı hafsalası almaz. Eğer İstanbul seçimini CHP kazanırsa Yeniden Refah Partisi bu vebalin altından dünyada da ahirette de kalkamaz. Necdet Gökçınar ve Temel Karamollaoğlu'nun destekledikleri İmamoğlu'nun benimsediği L.BT'nin ne manaya geldiği üzerinde durmak istememişlerdir. İmamoğlu'nun kazanması için adeta taş döşeyen Yeniden Refah Partisi ise bunun üzerinde durmak zorundadır. Yoksa Necdet Gökçınar ve Temel Karamollaoğlu'nun durumuna düşerler. Yeniden Refah Partisi adayını çekmediği takdirde İmamoğlu'nun kazanma ihtimali büyüktür. İmamoğlu'nun yol haritası bellidir. Bu seçimde İstanbul'u tekrar almak istemektedir. Sonra da CHP Genel Başkanı olmaya çalışacaktır. Gelecek seçimde de Türkiye'ye Cumhurbaşkanı olmayı düşlemektedir.
Yeniden Refah Partisi İmamoğlu'nun kazanmasına sebep olursa Türkiye müstevlilerin eline geçmiş olacaktır. İttihatçılar Enver, Talat ve Cemal Paşalar Osmanlı Devleti'ni hiç gerek yokken Birinci Dünya Savaşı'na sokmuşlardır. Devletin parçalanmasına yol açmışlardır. Sonra da yenilip bir Alman torpidosuyla aslanlar gibi kaçmışlardır. Türkiye'nin dış düşmanlarının başlıcaları İsrail ve Siyonistler, ABD, İngiltere, Almanya gibi devletlerdir. Bunların istihbarat teşkilatları Mossad, CIA, İngiltere ve Almanya'nın gizli servisleridir. Malum derindeki güçlerin hemen her partiye yerleştirdiği adamları vardır. Burada Yeniden Refah Partisi'nde yer alarak belli makam kazanmak isteyenler olacaktır. Bunların bazıları siyasi hırs içinde baş olma sevdasında olanlardır. Bunlar nefs emmareye uyanlardır. Bu kargaşada dava adamlarını ayırt etmek gerçekten çok zordur. Hele AK Parti'de umduğunu bulamamış, Yeniden Refah Partisi'ne sığınanlara çok dikkat etmek gerekmektedir. PKK ve benzeri terör teşkilatları bilhassa ortaya çıkarılmış, eğitilmiş ve donatılmıştır. Sabatayistler, masonlar topyekün düşmanlarımız İmamoğlu'nda güçlerini birleştirmişlerdir. FETÖ'nün kalıntıları hala sökülüp atılamadı. Nice kimseler yığınlar halinde FETÖ'nün peşinden giderken Erbakan hocamız CIA uzantısı FETÖ'nün ipliğini pazara çoktan çıkarmıştı. Düşman kuvvetlerin bileşkesi Ekrem İmamoğlu'nu göstermektedir. Buna geçit vermemek gerekmektedir. Bu seçimlerde tarihi vebal çok büyük.